Bas. Merhaba arkadaşlar, oyun. Ya yanlış açı. Ya. Merhaba arkadaşlar, Oyunlar ve Oyunlar kanalına hoş geldiniz. Oyunlar ve Oyunlar kanalında en son madendeydik biliyorum ama ben dışarı çıktım, evet. Biraz geliştim ve biraz demir buldum. Şimdi geceyi atlatma challenge yapacağız, evet. İlk açtım Hardcore dünyasına böyle manyakça bir şey yapıyorum. Ve etrafta hiç koyun yok. Koyunları nereye götürdünüz? Söyleyin bana. Söyleyin. Üstümden şunu alıp bunu koyalım. Abi şimdi etrafta dolaşıp hemen koyun bulmamız gerek. O düzlük düzlük tamam. Düzlük. Düzlük şu taraf abi. Düzlüklerde hep koyun olur. Ve birazcık da oduna ihtiyacımız var. Ben bütün odunları aşağıda yedim arkadaşlar. Kusuruma bakmayın hiç. Bütün geceyi böyle geçireceğiz. Benden bu kadar. Yani. Ver şunu. Şimdi burası düzlük abi. Bence burada rahatça bir şeyler buluruz. Rahatça. Hızlıca bulmalıyız hem de. Hızlıca da. Allah Allah. Hemen karşıya. Hemen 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 hemen. Tamam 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 tamam. Abi şimdi bakın. Gidip hızlıca koyun bulmam lazım. Hem de 3 tane. Neden? Çünkü 3 tane lazım bir tane yatak için. İnek istemiyorum. Koyun ver bana. Koyun koyun. Böyle düzlüklerde böyle koşmam hiç hoş değil. Ve benim böyle bu tarafa doğru gitmem de hiç hoş değil. Öleceğim. Tamamdır. Şimdi abi koyun nereden bulacağım koyun? Tamamdır. Abi burada lav havuzu var da lav havuzu istemiyorum ben. Bana inek verin. Hayır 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 hayır. No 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 no. No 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 no. Koyun var tamam. Koyun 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 koş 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 koş. Hemen koyun hemen koyun hemen koyunlara hücum. Koyunlara hücum. Hemen abi 3 tanecik koyun keseceğim. Patlama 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 patlama. İşte bu tamam, işte bu işte bu işte bu. Kaç kaç abi. Ha, cidden o peşimde ordu var lan şu an. Kaç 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 abi kaç. Patla. Patla. Tamamdır. Tamam. Tamam abi. İlk oyun. İkincisi ve 3. Tamam koş şimdi koş koş. Aa! Oh, oh. Hayır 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 hayır. No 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 no. Yemek yemenin sırası değil abi. Şimdi kaçmam lazım full. Koş koş koş. Abi tamam koştuk. Bir. Tamam. Hemen abi. Odun nerede?
Tamam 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 tamam. Nerede abi? Yün nerede? Heh. Tamam abi, yünleri bulduk. Yatak. Kaç kaç. Oh tamam. Yat. Oh. Abi sonunda yaptık yani şu yatağı ya. Abi madenden çıkmayı başardık hiç değilse oh. Ve benim crafting table GG. Ve ben de faso. Hadi eyvallah. Bütün şimdi zombiler yanıyordur abi. Bu iyi bir haber ama ne yazık ki benim crafting table yandı ve kendini öldüre öldüre buraya gelen bir zombi var. Yok edildi, yok edildi. Hepsi yanıyor. Tamam, yansınlar abi. Ben de canımı doldurayım. Ne oldu lan? Ha. Dur abi dur. Hehe, tamam, patlatmasa eğlence daha barut lazım ya. Gel. Tamam, ip ver. İpini at gitsin. Tamam abi, şimdi büyük düzlüğe geldik. Düzlükte iyidir abi. Buralarda köy <laughs> bulabiliriz işte ise. Belki. Üstümde et yok abi. Bence şuna... Oyunu kapattım arkadaşlar. Pardon ya. Anam. Anam. Amanın. Et filan var. Tavuk var etrafta abi. Severim. Chicken olmuş filan. <laughs> Abi chicken olmuş, lütfen küfür etme. Neyse şimdi bu taraftan gidelim abi. Botlarımız var. Bu botlar belki karlı bölgeleri geçersek diye hazır. Şimdicik böyle yürüyeceğiz. Hadi biz. Her taraf birbirine benziyor. Her taraf. Tamam. Şuradan gidelim abi. Şuradan, buradan. Hadi de yandan, yandan, yandan. Biz korkmayız ondan, bundan. Biz korkmayız kardan, kış. Hadi bakalım gidelim bu tarafa doğru abi. Ve o tarafta dünyanın sonu var. Harika. Abi hangi tarafa gitsem şaşırıyorum. Aynı yerde dolanıp duruyor gibiyim. Vallahi ya. Bu nedir? Bu nedir ya? Bu nedir? Gel gel. Gel gel. Gel gel. Gel. İpin lazım. Ver. 3 tane ip tamamdır. Kaç ip? 3 tamam. Kaç yaz? 3 yazıyor, tamam tamam. Heyecana gerek yok. 3 yazıyor boş. Sakin olun herkes. Panik yapmayın. Neyse yürüyelim biraz şöyle. Le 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 le. Deniz seferlerine çıkmıyorum. Deniz seferlerine çıkmıyorum. Abi bu taraf gitmediğimiz bir yöndü ya. Harbi. Ben bu taraflara hiç bakmadım. Bir gidip baksak zararı olmaz. Şimdi şöyle gidiyoruz.
Çiu. Tamam bak bu tarafa bak. Bu tarafa bak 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 bak. Bir şey yok bak bu tarafta. Bir şey yok bak bu tarafa. Bak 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 bak. Bu taraflarda hiçbir şey yok. Bu taraflarda hiçbir şey yok. Neyse evi nereye kursak artık ya? Ben de böyle göçebe yaşam tarzı <laughs> gibi yaşıyorum. Bu ne yani? Bu düzlük alanda bir şey yok abi. Böyle büyük düzlükler lazım yani sırf. Şu karşı tarafta ne var? Orman var da abi. Ormanın içinde ne var ya? Ben buraya geldim mi bir de? Hep aynı yerlerde dolanıyormuş hissiyatı veriyor. Eğer abi ileride bir şey yoksa ben buradan dönerim. Demir baltam falan var. Demir kazma, bir demir balta. Hadi bakalım. Şimdi batıyoruz. Abi etrafta kesilmiş ağaç varsa buraya ben gelmişimdir. Yokmuş. O zaman ben değil mi? Buraya hiç ben gel. Burası bizimle alakalı. Anne ben buraya gelmiş mi? Annem gelme. Komşu gelme. Bunu bile bile bağırmam da enteresan ha. Tek kelimeyle inanılmaz bir. Tamamdır abi. Şimdi buradan devam. Kürek çekiyoruz. Valla deniz seferlerinden bıkan varsa el kaldırsın arkadaşlar yorumda ya. O kadar 29 abonemiz var ama bir tane bile yorum yapan yok. Yalnızım yine ya. Tamam bu duygu kasmayı kesiyorum. Bir de çürük et var ya. Heh, bunlar bunu hak ediyor. Git. Allah Allah. Ben çürük et mi yerim arkadaş? Ben inek eti yiyorum. Bakın biftek yiyorum ben. Biftek. Zengin eti. Zengin eti. Allah Allah. Aklıma şey geldi şimdi abi. Şimdi hop. Şuradan git. Hayır, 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 hayır. No, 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 no. Abi baltaya attım yanlışlıkla lan. Oğlum alta inecektim. Yanlışlıkla baltaya attım. Böyle dala dala çıka çıka gideriz. Hadi baba sargın 3-5 yetmez. Çok kill kastım. Açtım oyunu. Telefonum elimde. Dürbünüm 8x'e bu şarkı. Şu ileride bir yer var abi. Oraya gidelim. O köy mü la o? Oğlum köy bulduk ha şans eseri. Şans eseri köy bulduk. Galiba şans eseri köy bulmuş olabiliriz. Ya da ben Serap görüyorum yine. Serap kızım gel buraya. Neyse. Abi şimdi şöyle ilerleyelim. Tamam ilerledik. Şu ileride köy mü var? Vallahi şansa köy bulduk. <laughs> Ben koymadım abi. Daha önceden gelip bakmadım. Harbi köy bulduk. Şans eseri köy yani. Şans eseri. Umarım demircisi vardır. Benim gittiğim köylerde yani demirci bulunmuyor da ondan. Tamam. Köy, ilk köyü bulduk abi. İlk köy. Belki buraya yerleşiriz. Bilemeyiz ama ben sanmıyorum ya. Yemek falan da var. Bakarız. Etrafın durumuna göre abi. Ya köyler nerede oğlum? Lan oğlum. Ha bu var. Abi sana iyi çalışmalar dilerim. Ben diğer evlere bakıp soyacağım.
<sighs> Adamların ya bunlar herhalde abi anlaşmazlık yaşamışlar. Bak şu ikisi yukarıya evini yapmış. Bu kalan herkes evini aşağıya yapmış ha, baksana. <laughs> Adamlar ben niye, bana ne ya, biz yukarı yapacağız demişler. Kolayı var. Biz zoru seviyoruz abi. Biz evimizi yukarı yapacağız demiş adamlar herhalde abi. Bu ne yani? O sarı yatak. Al beyaz yatak size. He. Ben çalıp çırpıyorum he. Ne kötü. Ya ben çok kötü bir insanım harbi yani. Ben milleti çalıp çırpıyorum full yani cidden. Ben köyleri full çalıp çırptım şu anda Minecraft'ta ha. Lav havuzu bulduk. Oğlum her tarafta lav havuzu var, yeter ya. Şu abinin evine geldik. Selam abi, ne veriyorsun? Abi ne veriyorsun? Anlıyorum abi. Anlıyorum. Acıdım, yemin ederim acıdım. İlk defa acıyorum. Şuradan blok koy alayım biraz da yukarı çıkarız. Bedava madene hayır demem. Ve galiba şans eseri yine maden. Oğlum burası şanslı mı? Ben bugün bu şans bana fazla. Bence burada çok yaratık. Tamam abi şuraya çıkalım mı ya? Çıkıp şuradaki madenleri alalım. Göremiyorum ki. Yakınlaştırma tuşu ne? Hop hop hop. Tamam abi şimdi bunu buradan kırıp sökebilirim. Bir tanecik mi cidden? Of. Tamam şimdi bunları elle kıralım. Hop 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 hop. Tamam aşağı indik. Şimdi abi bütün herkes köy... Anam tipe bak. Lan ne yapıyorsun lan? Taş ister misin? Ne yapıyorsun lan velet? Tipe bak lan. Allah gel lan buraya. Sana bir şey sat. Lan evine gir velet. Bak evine girerim ha. Şimdi gir lan. <laughs> Abi ben çok kötü bir insanım ya. Tamam acıdım gel. Gel evine gir velet. Ya bu velet de evin... Amca de lan bana. Amca de. Amca desene oğlum. Amca de. Hayır demem. Ne demek demem lan? Nasıl demem? Bir eve gir gözünüz. Abi şimdi çıktığında bakalım ne yaşayacaksın ha. Hadi şimdi çık da göreyim. <laughs> Ben çok kötü bir insanım. Gör de lan. Hadi çık. Hadi çık hadi. Hadi hadi çık. Hadi çık şimdi çık. Şimdi çık lan. Allah Allah. Ben de senin evine alırım. Bana ne? Bana ne? <laughs> Hani abi ya. Abi ben çok kötü bir insanım ve yukarıdaki evlere daha bakmadık bile. Yukarı çıkak bari.
Şunları kır. Şimdi şuraya çıkmamız lazım abiciğim. Abidin buraya çıkmam. Abidin buraya çıkmamız lazım. Abidin. Mehmet Ali Bey. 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 Oh tamamdır. Çıktık buraya abi. Buradaki ev ne abi? Ben meraktan bak. Ya düz ev. Ben buraya boşuna mı çıktım ya? Bu ne abi? Babası da <laughs> şikayet etmeye gelmiş. Oğlum ben seni aşağıda kapatmadım mı ya? Şş, görmediniz. Şş, görmediniz. Şş, görmediniz. Şş, görmediniz. Biraz duş alayım bari. Duş alabilir miyim? Abi duş, duş, duş. Abi duş. Abi duş, duş. Ya gir. Kardeş buradaki duş parası ne kadar? Anlıyorum. Anlıyorum. Abi yatabilir miyim artık, gözünü seveyim? Yatayım ben ya. 5 tane bot aldım abi. Ben bu kadar botla ne yapayım? Tamam al sen yat abi. Al sen yat. Ben de dışarıda sokakta yatam. Bir dakika lan. Oğlum ben de orada yatarım. Bir bok da olmaz. Şimdi yok yok, benim prensiplerim var abi ya. Böyle olmaz. Ben gider de senin dükkanında yatarım kardeşim. Ne olacak? Allah Allah. Dükkanın önünde yatarım ben de senin. Bir şey olmaz yani. <laughs> Ben de dükkanın önünde yatarım kardeş. Allah Allah. Sen ne satıyorsun lan bu arada? Ben de yedim. Ben de yedim. Bok alırım lan. Allah Allah. Sahtekar. Allah Allah. Sahtekar. Daha yukarısı var mı acaba buranın? Ben aşağıdaki yeri merak ettim. Buraya insek mi ya? Harbi dikkatli bir şekilde nazikçe inelim. Alt F5'e basalım. Aha. Aha. Zurnanın zort dediği yerdeyiz abi. Ben aşağı nasıl ineceğim? İşte tada. Mesela abi yemin ediyorum duvarı yumruklayacağım ha. Ben nereden çıktım ha? Şuradan. Tamam. Şöyle yürüyelim bir de. Tamam. Şimdi abicim şuradan aşağı inek. Koltuğun altına girek. Oğlum bu ne? Ha, telefon ötüyormuş arkadaşlar, pardon, banka arıyor da. Tamam bir dakika abi. You got to run it to losing game. Oh, Orlando. Tamam. Tamam abi. Şimdi şuradan inebiliriz. Şuraya gideceğiz. Şuraya, şuraya. Aşağı. Aşağı. Abi biz yukarıda mı duracaktık ya? Bir dakika. Bizim maden şurası mı abi? Ben maden nerede lan?
Burada fışkiyenin ne işi var? Artık sorgulamaya bile başladım ha. Aa, Iron Golem abi merhaba. Aa, neyse. Arkadaşlar şimdi bu bölümümüz burada bu bitsin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir dakika abi. Ya, bir, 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 bir dur. Tamam ha. Ben Photoshop alayım burayı. Tamam neyse abi. Umarım izlerken keyif almışsınızdır arkadaşlar. Daha fazla böyle Minecraft bölümlerinin devamı için like atıp abone olmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. O zaman başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Olmadı. Umarım izlerken keyif almışsınızdır arkadaşlar. Daha fazla böyle Minecraft bölümleri için şöyle bir like atıp ardından da abone olmayı unutmayın. O zaman başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.